Değerli izleyicilerimiz, İngiltere koronavirüs tedbirleri kapsamında maalesef Türkiye uçuşlarını iptal etti. Yeni güncellemede İngiltere'nin uyguladığı trafik ışığı listesinde kırmızı listede yer alan, sarı listeye geçmesi beklenen ancak geçmeyen Türkiye'de vaka sayılarındaki artış ve yaşanan orman yangınları bir süredir İngiliz basınında gündem oldu. Türkiye sarı listeye geçmese de Amber Plus denilen ve İtalya'nın da içinde bulunduğu bir ara listeye geçmesi bekleniyordu ancak bu da olmadı. Kırmızı listeye alındı. Ayrıca İngiltere'nin A B D ve Avrupa Birliği vatandaşları için aldığı çift aşısını olmuş yolcuların karantinasız ülkeye giriş kararı kırmızı listede olup çift aşısını olmuş yolcular için de bir ayrıcalık beklentisi oluşturdu. Ancak, ancak dünyanın önde gelen seyahat ajantalarından biri olan T U I kırmızı liste devam kararıyla İngiltere'den Türkiye'ye uçuşlarını bir Eylül'e kadar askıya aldı. Rezervasyon yapmak isteyenler bu sabah iptal kararıyla sarsıldı. Yapılan açıklamayla beraber değerli izleyicilerimiz, maalesef Türkiye'deki oteller de ciddi sıkıntı içerisine düşmüş vaziyette. Turizm İngiltere açısından büyük bir sıkıntı içerisinde. Maalesef İngiltere'den Türkiye'ye üç hafta boyunca turist gitmeyecek anlamı da bundan çıkıyor. Üzücü bir durum ama değerli izleyicilerimiz, İngiltere istediği ülkeyi alıyor sarı listeye. Hindistan'da koronavirüsle ilgili vaka patlaması var diyoruz ama kırmızı listedeki Hindistan sarı listeye alınabiliyor. Üzücü bir durum. Siyasi bir karar olduğunun da bir diğer göstergesi. Değerli izleyicilerimiz, İngiltere'den enteresan bir haberimiz var. Aşı olanlara kebap verilecek. Evet, yanlış duymadınız. Aşı olanlara kebap. Bakalım neymiş? İngiltere'de hükümet aşılanma oranı en düşük grup olan gençleri aşı olmaya teşvik etmek için aralarında ücretsiz kebap da olan bir dizi teşviği yürürlüğe koymaya hazırlanıyor. Hükümet otuz civarında firmayla aşı olan gençlere ücretsiz sinema bileti, taksi, Uber kullanma hakkı, pizza ve kebap vererek teşvik edilmesi için görüşmeler yapıyor. İngiltere'nin aşı bakanı Nadhim Zahawi gençleri aşıya teşvik etmek için başlattıkları programı destekleyen işletmelere teşekkür ederek lütfen mümkün olan en kısa sürede aşılarınızı yapın. Şu anda İngiltere'de on sekiz yirmi dokuz yaş arası kişilerin yaklaşık yüzde altmış yedisi ilk doz aşısını yaptırmış durumda. Sunday Telegraph bu oranın yüzde seksene çıkarılması halinde gece kulüplerinde aşı pasaportu ihtiyacının ortadan kalkabileceğini söyledi.
Sosyal medyada aşı yaptıranlara çeşitli hediyeler de verileceği belirtiliyor. Evet değerli izleyicilerimiz, aşı olursan kebap yersin diyorlar. Ben bu tür promosyonlarla aşı yapılmasına, yaptırılmasına tamamen karşıyım. Sağlıkla ilgili bir konu ileride bu insanlar bir sıkıntı yaşarsa bunun hesabını kim verecek? Ne diyeceksiniz? Kebabı yemeseydim mi diyeceksiniz? Ya da işte disco giriş bileti ya da Uber, Uber'i kullandın taksiye binme mi diyeceksin, binmeseydim mi diyeceksin. Bu da düşündürücü bir durum. Çünkü sağlıkla ilgili bir konuda bu tür gençleri özellikle tetikleyici kararların alınması ileride telafisi olmayan sonuçlara neden olabilir. Bunun da unutulmamasında fayda görüyorum. Saygıdeğer izleyicilerimiz, İskoçya'dan enteresan ve bir o kadar da düşündürücü bir haber var. İskoçya adalardaki nüfusun büyük şehirlere olan göçünü durdurmak için çok önemli bir karar aldı ve nüfusu yirmi binin altında olan adalarda insanlara elli bin sterlin para vereceğini, bu adalara gidenlere elli bin sterlin para vereceğini duyurdu. Bakalım detaylar neler? İskoçya parayı kimlere nasıl verecek? Adalardaki son durum nedir? İskoç hükümeti nüfusun azalmasını, adalardaki nüfusun azalmasını engellemeye yönelik hazırlanan plan kapsamında adalara taşınacak yüz kişi ya da aileye elli bin sterlin vereceğini duyurdu. İskoçya'da hükümet adalarda göç nedeniyle nüfusun gittikçe azalması üzerine harekete geçerek bölgeye yerleşecek kişilere yönelik hazırladığı teşvik planını açıkladı. Adaya yerleşenlere verilecek elli bin sterlinin çalışma çağındakilere ya da ailelere verileceği ifade edildi. Bu parayla kişilerin adalarda kalıcı yaşam sürmelerine yardımcı olmak amacıyla ev satın alması, inşa etmesi ve iş kurması hedefleniyor. Ayrıca hali hazırda adada yaşayan ve kalacağını belirten kişilere de teşvik verilebileceğinin altı çiziliyor. Hükümet söz konusu girişim ile nüfusu yirmi binin altında olan doksan üç adanın çoğunda gençlerin iş için büyük şehirlere gitmesinin önüne geçmeyi hedefliyor. Planın nasıl uygulanacağına dair görüşmeler ise yirmi dört Ekim'e kadar devam edecek deniliyor. Şimdi bakın değerli izleyicilerimiz, Avrupa'da özellikle yeni yetişen nesil küçük yerlerde kalmak istemiyor. Aslında bu dünyanın pek çok noktasında böyle ama hükümetler de onları yerinde tutabilmek için bir şekilde para vermeye çalışıyor, teşvik veriyor vesaire veriyor. Tabii gençler de özellikle sosyal medyanın, internetin yaygınlaşmasıyla beraber son yirmi yılda saygıdeğer izleyicilerimiz daha kalabalık, insan nüfusunun daha yoğun olduğu yerleri tercih ediyor.
Bu tür adalar vesaire bunlara genellikle ve genellikle ileri yaş grubundaki insanların tercih ettiği yerler olarak bakılıyor. İş imkanları kısıtlı olduğu için ve daha yavaş bir hayat olduğu için maalesef gençler durmuyorlar. Ama ben şunu görüyorum. İskoçya doğru bir karar almış. En azından nüfusu bir yerde toplamak yerine yaymaya başlıyor. Adalarında boş kalmasına engel oluyor. Saygıdeğer izleyicilerimiz, bildiğiniz üzere Avrupa'nın pek çok noktasında özellikle koronavirüs döneminde baş gösteren çok çok önemli sorunlarından, sosyal sorunlarından bir tanesi de konut sorunu. Kira fiyatları ciddi anlamda arttı. Satılık evlerin fiyatları ciddi anlamda arttı. Maalesef orta halli ya da bir işçinin Avrupa'nın pek çok noktasında ev sahibi olabilmesi eskisi kadar kolay değil. Özellikle son bir, bir buçuk yıl içerisinde Hollanda, Almanya, Fransa, İngiltere gibi vatandaşlarımızın yoğun olarak yaşamış olduğu ülkelerde durum daha da ağırlaştı. Ekonomik tablo ciddi anlamda vatandaşın aleyhine çıkmış vaziyette. Şimdi Hollanda'da bununla ilgili olarak bir çalışma yapıldı ve evlerin fiyatları ile ilgili ilginç istatistikler ortaya çıktı. Kira fiyatları bir önceki yılın aynı dönemine göre ortalama yüzde beş arttı. Yeni kiracılar artık metrekare başına on nokta on iki euro ödüyor. Ülkede daireler için artış yüzde altıdan fazla oldu ve yeni kiracılar metrekare başına on dört nokta seksen euro ödüyor. Özellikle Amsterdam bölgesinde yeni kiracı fiyatları bu yılın ilk çeyreğine göre sabit kaldı. Geçen yılın aynı dönemine göre kiralar biraz da olsa düştü. Rotterdam, Lahey, Eindhoven, Haarlem belediyelerinde fiyatlar aslında yıllık bazda arttı deniliyor. Bunun yanı sıra Rotterdam bunların başını çekiyor. Bunun nedeni ise ortalama fiyatı yukarı çeken lüks konut komplekslerinin tamamlanması deniliyor. Şimdi bakın arkadaşlar, Hollanda başta olmak üzere diğer Avrupa ülkelerinde de son bir yıl içerisinde, bir buçuk yıl içerisinde bu koronavirüs döneminde maalesef kira fiyatları aldı başını gidiyor. Ev fiyatları zaten başlı başına bir olay. Gerçekten şu anda içinde bulunduğumuz dönem içerisinde evler son bir yılda yüzde otuz civarında artmış durumda. Evet. Bir de ben şunu anlayamıyorum. Yani ev fiyatları neden artar? Ya da kira fiyatları neden artar? Bunları geçtik. Vatandaşın çarşıda, pazarda satın almış olduğu gıda ürünlerin fiyatları, domatesin fiyatı bile yüzde otuz artmış vaziyette. Avrupa ortalamasından bahsediyorum. Ya maydanoz, maydanozun fiyatı son bir yıl içerisinde yüzde elli arttı. Hollanda'nın içerisinde yetişiyor.
O su hani başka bir ülkeden gelse tamam diyeceğiz. E aynı ülkede aynı şartlar içerisinde, yani zam modası var Avrupa'da arkadaşlar. Emekli, işçi almış olduğu maaşla ne yapıyor? Sadece gıda ürünleri alıyor. Belki üzerine birkaç parça elbise alıyordur. E baktığımızda bu insanların sadece satın almış olduğu bu gıda ürünlerine yüzde otuz zam. En düşüğünden bahsediyorum. Devletler zaten enflasyonu kabul etmiyor. Yani yüzde yirmi, yüzde otuz da artsa fiyatlar yüzde bir, yüzde iki diyorlar. Ama enflasyon hesaplanırken dar gelirli vatandaşın hesabı başka türlü yapılmalı. Yani dar gelirli ne alıyorsa onların fiyatlarına bakılır ve denir ki evet, dar gelirli vatandaş emeklimiz almış olduğu maaşla gıda ürünleri alıyor. Gıda ürünleri yüzde kaç artmıştır, ona göre de maaşına zam yaparsın. E sosyal yardımlara bakıyoruz aynı, maaşa bakıyoruz aynı ama markette, çarşıda, pazarda ciddi oranda fiyatlar artmış vaziyette. Bu bize şunu gösteriyor değerli izleyicilerimiz. Bu kiralardan konuya girdik. Gerçekten Avrupa eski Avrupa değil. Geçinebilmek eskisi kadar kolay değil arkadaşlar. Zaten bu sosyal yardımlar olmasa gerçekten bizim Avrupa'da yaşayan vatandaşlarımızın pek çoğunun durumu sıkıntı içerisinde demektir. Çocuk parasıydı, kiraydı, o yardım, bu yardımdı. Gerçekten hiç olmazsa vatandaş bir nebze olsun rahatlıyor. Bakalım daha önümüzdeki günlerde özellikle koronavirüsle ilgili olarak sıkıntının daha da büyüyeceği yönünde haberler alıyoruz. Vaka sayıları daha da artacak. Bu da hayatı ciddi anlamda kısıtlayacak. O zaman geçinebilmek daha da zor olacak. Ya bu kiraların artışına gerçekten ben anlam veremiyorum. Ev aynı ev. Dört duvar işte. Yani altın kaplamıyorlar kapısını bacasını. Maalesef hiç kimse de bunu durdurmaya yönelik ya da ev fiyatlarını azaltmaya yönelik adım atmıyor.